Allahu Teala bir kişiye mal verdi. وَلَمْ يَرْزُقْهُ عِلْمًا. O kişi de bu malı nasıl kullanılacağını öğrenmedi. Sormadı da. Allah muhafaza eylesin, kibir de yaptı. Dedi ki ya ben kazandım, ben ettim, ben olmasaydım olmazdı. Ben şöyleyim, ben böyleyim diye Allah muhafaza eylesin. Sana böyle bir benlik var ya. Malı nasıl kullanılacağını da öğrenmedi. Ya kardeş bu malın zekatı var, mezatın zekatını senede bir çıkarman gerek. Bu malın kardeş öşrü var, öşrünü çıkarman gerek. Çoluğun çocuğun sadakasını vermen gerek. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor bir başka hadis-i şerifte? Allahu Teala şu azada, şu cesette üç yüz altmış tane aza yaratmış. üç yüz altmış tane arkadaşlar. Ve bunun her biri için diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir sadaka vermeniz gerekir. Her biri için. Birer liradan verse insan ne eder? üç yüz altmış lira eder. Onar kuruştan verse üç buçuk lira eder ya. E, sadece kendi değil, kendi var, çoluğu var, hanımı var, çocuğu var. Baktığın zaman ne? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne yapıyor? Bunların hepsi sadaka. Fakat tabi Ümmet-i Muhammed'in dini ne? Kolaylık dini. Ümmet-i Muhammed'in dini kolaylık dini. Kardeşine bir tebessüm ettiğin zaman diyorlar bu bir sadaka. Bir kardeşine selam verdiğin zaman bir sadaka. Yolda birinin arabasına tekerine taş mı değecek? O taşı kenara çektiğin zaman bu bir sadaka. Birinin tekerine cincik mi batacak veya tiken mi batacak? O tikeni kenara çektiğin zaman bu bir sadaka diyor. İşte adam bunu öğrenmemiş. Allah mal vermiş ama bu malı nasıl kullanacağını öğrenmemiş. Allah yolunda değil de Allahu Teala'nın haram, meşru olmayan yollarda kullanıyor. Allah muhafaza eylesin. İçkide, kumarda, zinada. Allahu Teala biri Allah için bir şey istediği zaman bir Allah'ın evine, bir camisine, bir kursuna, bir fakir fukaraya ne yapıyor? Elinin tersiyle itiyor. Bunu ben kazandım. Bu kişiye de ilim vermemiş. Yakbitu fi malihi bi gayri ilmin. Malını ilimli yolunda değil de Allah yolunda değil de başka yolda harcıyor. Ve la yettaki fihi rabbehu. Allah'tan da korkmuyor. Malıyla ilgili Allah'tan da korkmuyor. Ve la yasilu fihi rahimahu. Ve bu mal vesilesiyle akrabaları birileri kendinden bir şey istediği zaman akrabalarını da koruyup gözetmiyor. Ve la ya'lemu lillahi fihi hakkın. Allahu Teala'nın o malda ne hakkı var onu da bilmiyor. فَهَذَا بِأَخْبَثِ الْمَنَازِلِ. Allah'ım cümlemizi muhafaza eylesin. İşte diyor bu menzillerin, derecelerin en düşüğü, en aşağısı ya. En aşağısı.